Belirtilen basınçlı ortamlarda kaynayan üç sıvı içinde bulunan özdeş büyüklükte ve kütledeki metal bilyeler aynı anda alınıp bir A T M ve sıfır santigrat derecede buz parçaları içine atılıyor. Bu olay ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, burada saf su yüz santigrat derecede bir A T M'de deniz kenarında kaynar. bir virgül ikide ise yüz santigrat derecenin üzerinde bir x kadar daha yüksek sıcaklıkta kaynayacaktır. Alkol örneğin bir etil alkol ise yetmiş sekiz santigrat derecede kaynayacaktır. Yani yüzün altında kaynayacaktır. O zaman bu bilyeleri aldığımızda en sıcak bilye bir numaralı bilyedir. Devam ediyorum. Birinci kaptan alınan bilye en çok buz kütlesinin erimesine neden olur. Çünkü en sıcak bilye bir. Üçüncü kaptan alınan bilye ile buz eriyemez. Hayır, buz erir ama az da olsa erir. Bilyelerden en sıcak olan iki değil birdir. Bunu da eleriz. Cevabımız A şıkkı olur. Tanecikleri arasında London kuvvetlerinin etkin olduğu moleküller kristal olan X katısı ısıtılarak sıvı hale getirilmektedir. Bu durum ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, katıyı ısıtarak sıvı hale getiriyorsak molekülün polarlığında herhangi bir değişiklik olmaz. London kuvvetlerinin etkinliğini kaybetmez, sadece katıdan sıvıya geçtiği için zayıflar. X molekülleri arasında dipol dipol kuvvetleri oluşur. Hayır sevgili arkadaşlar, London kuvvetleri yine London kuvvetleri olarak devam eder. Düzgün istiflenmiş yapı, yapı bozulur. Çünkü madde sıvı hale geçmiştir. Doğru. Cevabımız da A şıkkı olur. Dış basıncın bir atmosfer olduğu bir ortamda saf su ve X sıvısının buhar basıncının sıcaklıkla değişimi grafikte gösterilmiştir. Saf suyun yüz santigrat derecede sevgili arkadaşlar bir A T M yani yedi yüz altmış milimetre civaya denk gelirken X sıvısına baktığımızda yüzden daha düşük bir sıcaklıkta bir A T M'ye karşılık geldiğini görmekteyiz. Bu grafiğe göre yargılarından hangileri doğrudur? Sıvının her sıcaklıkta buharı bulunur. Sıvının her sıcaklıkta bir buharı bulunduğu için bir buhar basıncı vardır bu grafikte. Sıfıra karşılık gelmez. Bu yüzden doğru. Buhar basıncının yedi yüz altmış milimetre civa olduğu noktada su kaynamaya başlar. Çünkü bir atmosferlik kısımda bizim için yedi yüz altmış milimetre Civalık bir dış basınca karşılık gelir. sıfır santigrat derecede sıvıların buhar basıncı yoktur. Hayır, sıfır santigrat derecede sıvıların buhar basıncı iki yüz küsürlerde de olsa vardır. Sıvıların moleküller arasında çekim kuvvetine baktığımızda X'in kaynama noktasının daha az olmasından dolayı moleküller arası çekim kuvvetinin daha az olması gerekir. Yani yüz santigrat derecedeki saf suyun çekim kuvvetinin daha fazla olması gerekir. Y büyüktür X olması gerekirdi. dördü eledim. Cevabım bir iki A şıkkı olur. Deniz seviyesinde elinde tuttuğu balonu kaçıran bir öğrenci balonun yükseklere uzaklaştığını gözledi. Bu gözlem ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yükseklere uzaklaştığını gözleyen öğrenci bu balon için yükseklere doğru çıkıldıkça dış basıncın azaldığını hatırlar ve bu durumda balon yukarıya doğru çıktıkça hacminde ciddi bir artış gerçekleşir. Çünkü dış basınç azalıyor. Zaten balonun iç basıncı sevgili arkadaşlar dış basınca eşittir. Dış basınç azaldığı için iç basınç da azalır. Bir numaralı öncül yanlış. iki numaralı öncülde ise D eşittir M bölü V yazdığımızda iç basıncın azalabilmesi için balonun hacmi artar. Balonun hacmi artıyorsa da yoğunluk azalır. iki numaralı öncül yanlış. Balon içindeki gaz tanecikleri arasındaki uzaklık artar. Balonun hacmi arttığı için gaz taneciklerinin arasındaki uzaklık artar. Cevabımız yalnız üç, B şıkkı olur. Motor yağı üzerinde yazan on W ve otuz rakamında on W rakamı yağı soğuk havalarda akışkanlığının değeridir. Sayı düştükçe akışkanlık artar. otuz rakamı yağın yüksek sıcaklıklarda akışkanlığının değeridir. Sayı yükseldikçe akışkanlık artar. Yani on W azaldıkça akışkanlık artıyor. otuz değeri arttıkça da akışkanlık artıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülde otuzlar aynı olduğu için sıfır ile onu karşılaştırdığımızda sıfırda akışkanlık daha fazla. Bu yüzden daha ince akar. Doğru. iki numaralı öncülde bu sefer on W'lar aynı, otuz ve kırkı karşılaştırdığımızda kırk olanın akışkanlığı daha fazla. Akışkanlığı fazlaysa viskozitesi daha azdır. iki numaralı öncül doğru. Aynı koşullarda bu sefer otuzlar aynı. beş ile onu karşılaştırdığımızda beş olanın akışkanlığı daha fazla. Bu yüzden viskozitesi daha azdır. üç numaralı da öncül de doğru. Cevabımız bir, iki, üç olur.
Deniz seviyesinde bulunan bir ortamda ısıtılan saf X sıvısının buhar basıncının zamanla değişimi grafikteki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bir numaralı bölgede buhar basıncı arttığına göre sevgili arkadaşlar sıcaklıkta bir artış var. iki numaralı bölgede ise sıcaklık buhar basıncı sabit olduğu için sabittir. Yani bir numaralı maddenin sıcaklığı artıyor. iki numaralı bölgede buhar basıncı sabit olduğuna göre madde hal değiştiriyor. A değeri sıvının bulunduğu ortamın deniz seviyesinden yükseltisine bağlıdır. Sevgili arkadaşlar, deniz seviyesinden yükselti ile karşılaştırdığımızda sıvının buhar basıncının yükseltiyle bir alakalı olmadığını, yükseltinin tamamen kaynama noktasına bir etkisi olduğunu, bu yüzden bir numaralı öncüle elememiz gerektiğini biliriz. Yani yükseklere çıkıldıkça kaynama noktası değişir ama sıvının sıcaklığa bağlı olarak buhar basıncı değişmez. İki aralığında buharlaşma biter. İki aralığında madde hal değiştiriyor. Yani buharlaşma devam ediyor. Bu yüzden yanlış. T anında sıvı buhar dengesi kurulmuştur. Sıvı buhar dengesi kurulduğu için burada madde kaynıyordur. Bu yüzden üç numaralı öncül doğru. Cevabımız da yalnız üç, B şıkkı olur. X, Y ve Z sıvıları ile ilgili bazı bilgiler verilmektedir. Buna göre sıvıların viskozite değerleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olması beklenir? Akışkanlık Y'nin X'ten fazlaymış. O zaman Y'nin viskozitesinin X'ten daha az olması lazım. Yani X'in viskozitesinin Y'den büyük olması lazım. A uyuyor, B uyuyor ama burada C şıkkı uymuyor. Yine aynı şekilde D şıkkı uymadı. Yine E şıkkı uymadı. X sıvısının aynı sıcaklıkta buhar basıncı Z sıvısının buhar basıncından düşükmüş. X sıvısının buhar basıncının Z sıvısının buhar basıncından düşük olmasının nedeni bu sıvıların uçuculukları karşılaştırıldığında X sıvısının uçuculuğunun Z sıvısının uçuculuğundan daha az olmasından dolayıdır. Uçuculuğu az olan bir maddenin akışkanlığını karşılaştırdığımız zaman X sıvısının akışkanlığı Z sıvısının akışkanlığından daha azdır. Uçucu olmayan bir maddenin akışkanlığı da azdır. Akışkanlığı az olan bir maddenin de viskozitelerini karşılaştırdığımızda X sıvısının viskozitesinin Z'den daha fazla olması gerekir. Z sıvısını oluşturan moleküller polar iken Y sıvısının molekülleri apolardır. Yani polar moleküllerin moleküller arasındaki çekim kuvveti Y'den fazla olduğu için Z'nin viskozitesi Y'den fazladır.
Bu durumda X'in viskozitesi Y'den fazla olması gerekirken Z'nin viskozitesinin de kimden daha fazla olması gerekir? Y'den fazla olması gerekir. Yani cevabımız X büyüktür, Z büyüktür, Y şeklinde A olur. X ve Y sıvılarına ait viskozite değerlerinin sıcaklıkla değişimi grafikteki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bize viskoziteye karşı sıcaklık arasında bir grafik vermişler sevgili arkadaşlar. Bu grafiğe bakıldığında sıvıların sıcaklığı arttıkça akışkanlığı azalır. Sıvının sıcaklığını artırdığımızda sevgili arkadaşlar viskozite değeri azalıyor. Viskozite değeri azalıyorsa akışkanlığı artar. Aynı sıcaklıkta karşılaştırıldığında X'in viskozitesi daha fazla olarak karşımıza geliyor. X'in viskozitesi aynı sıcaklıkta daha fazla ise sevgili arkadaşlar bu durumda biz çok net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Viskozitesi fazla olan X'in akışkanlığı Y'den daha azdır. Sıcaklık artışı viskoziteleri azaltır. Doğru. Aynı koşullarda sıvı molekülleri arasındaki çekim kuvveti viskozitesi az olan X'te daha fazladır. Sıvılar aynı sıcaklık aralığında ısıtılırsa buhar basınçlarına bakıldığında uçuculuğu fazla olan Y'de daha fazla olması lazım. E de doğru. Cevabımız A şıkkı olur. Metanol ve su ile ilgili bilgiler tablodaki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Metanolün viskozitesinin suyun viskozitesinden az, erime noktasının az, kaynama noktasının az olduğunu görüyoruz. Normal koşullarda su molekülleri moleküler yapıda olduğu için sevgili arkadaşlar katı halde olabileceği için karşımıza kristal olarak gelebilir. Metanolün moleküller arasındaki çekim kuvveti sudan fazla değildir. Bu yüzden donma noktasının eksi doksan yedi olmasının nedeni bu değildir. B şıkkı yanlış. Aynı koşullarda metanolün akıcılığı viskozitesi az olduğu için daha fazladır. Suyun moleküller arasında hidrojen bağları vardır. Bu suyun moleküller arasında daima bulunan bir bağ türüdür. Oda koşullarında her ikisi de sıvı halde olduğu için buhar basınçları vardır. Cevabımız da B şıkkı olur. Tablo aynı ortamda bulunan su ve etanol sıvılarının farklı sıcaklık ve kütle değerlerindeki buhar basıncı ve kaynama sıcaklık değer niceliklerini vermektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, şimdi burada tek tek şıklarımıza bakalım. Buhar basıncı sıcaklığa bağlıdır. Evet, biz sıcaklığımızı yirmi beşten kırka doğru çıkarttığımızda buhar basıncı artar. A şıkkı doğru.
Sıcaklık artışı sıvıların buhar basıncını artırır. Evet, sıcaklık arttı. yirmi beşten sıcaklığı kırk dereceye getirdik. Buhar basıncı ne oldu? Arttı. Hatta yirmi beş santigrat derecedeki suyun buhar basıncı kırk santigrat dereceye geldiğinde yirmi üç virgül sekizden elli beş virgül üçe çıktı. Doğru. Kaynama sıcaklığı kütleye bağlı değildir. yirmi beş santigrat derecedeki bin gram suyla yirmi beş santigrat derecede iki bin gram suyu karşılaştırdığımızda ikisi de yüz santigrat derecede kaynar. C şıkkı doğru. Kaynama sıcaklığı sıvı cinsine bağlıdır. Evet, etanolün ve suyun kaynama sıcaklıkları birbirinden farklıdır. Doğru. Buhar basıncı büyük olan sıvıların, ki burada buhar basıncı yirmi beş santigrat derecede yirmi üç virgül sekiz suyun buhar basıncı, kırk santigrat derece değil yirmi beş santigrat derecedeki etanolü aldığımızda onun da buhar basıncı elli sekiz virgül yedi. elli sekiz virgül yedi olanın kaynama noktası daha düşüktür. Bize ise daha yüksektir dediği için cevabımız E şıkkı olur. X Y iki, X artı iki Y eksi birim hücre yapısı X Y iki ile belirtilen bir katının doygun çözeltisi yukarıdaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, burada katı haldeki bileşik iletkendir. Katı halde iyonik yapılı olan bir bileşik iletken halde olamaz. Katısı iyon verdiği için iyonik bir kristaldir. Doğru. Sulu çözeltisi içinde elektrik akımı geçirildiğinde kimyasal değişim gerçekleşir. Evet, bir sulu çözelti iyon aracılığıyla elektrik akımını iletiyorsa burada bir kimyasal olay gerçekleşir. üç de doğru. Cevabımız yanlış sordukları için A şıkkı olur. Bazı maddelerle ilgili verilen bilgiler seçeneklerdeki örneklerle eşleştirilirse hangi seçenek dışında kalır? Tanecikler arasında sadece elektron denizi ile açıklanabilen bir etkileşim bulundurur. Bu bir metalle alakalıdır. Şıklara baktığımızda metalde kalay vardır. Bu yüzden D ile eşleşir. Sıvı halde elektriği iletirken katı halde elektriği iletmemesi özelliği bulunduran madde bizim için iyonik yapılı bir bileşiktir. Yani sofra tuzu olabilir. Kovalent kristal bir yapıya örnek gösterilebilir. Kovalent yapılı olması gerekmekte burada tabii ki elmas. Elektriksel ve manyetik alanda etkilenebilme özelliği gösterir. Elektrik ve manyetik alandan etkilenebilen bir şey neon ışıklarıdır. Bu da olur. Cevabımız da A şıkkı olmaktadır.